Veerman mı, Kenneth Taylor mı diyeyim, kısaca onunla ilgili fikrini alayım, sonra Ergin Bey'e geçelim.
Bilmiyorum valla, herhalde iyi
Ben Veerman'cıyım. Bunu daha evvel başka bir yayında da söyledim. Ben Veerman. Benim elim Veerman'a kalkıyor.
böyle şeyler olduğunda, şimdi sen mutlaka seyretmişsindir, şey yapmışsındır ama
Selahattin Baki'nin kulakları çınlasın. Kurunç'u anlattı, izledin mi?
<laughs>
Ya biz burada dedik Selahattin Bey.
Veerman mı bilmem Taylor mı falan dendiğinde abi o anda mesela Twitter'a bir girip bakıyorsun, zannedersin ki adamlar Hollanda Ligi gurusu, bütün herkes Veerman, Taylor, o açtı, bu koçtu, bilmem ne filan falan.
Mesela. Tabii.
Abi nereden biliyorsunuz bu kadar? Hayır, muhtemelen
Ya veriliyor da ama denk gelmiyor çok.
ilk defa adını 2 saat önce okumuş olan adam babası gibi savunuyor Veerman'ı 2 saat sonra.
Tabii. Abi çok kolay çünkü o site var, bakıyorsun son 3 yıl ne yapmış, ne etmiş, top kapması nasıl, şu nasıl.
Yani <laughs> ya abi burada YouTube'a skills videosu yazdın mı zaten benim görüntülerim de çıkıyor. <laughs> Yok aslında, bakma.
Bizim artık çıkıyor abi. <laughs>